Oturarak namaz kılacaksak nasıl kılmamız gerekiyor? Bakın, oturarak namaz kılan kişilerin eğer mümkünse yerde oturup ayaklarını uzatarak namazlarını kılmaları gerekiyor. Şayet buna gücü yetmez ise sandalyede kılabilirler. Rükû ve secdeye dikkat etmeleri gerekir. Hemen gösteriyoruz. Şu şekilde oturacağız. Ayaklarımızı uzatacağız. Tekbirimizi aldık. Okuduktan sonra rükuda biraz eğiliyoruz. Secdede biraz daha eğilerek bu şekilde namazlarımızı kılıyoruz. Şayet buna gücümüz yetmiyorsa hemen kalkıyoruz. Ayakta namaza başladık. Okuduktan sonra rükûyu şu şekilde yapıp sonra buraya oturup da bu şekilde secde yaparsak secdemiz rükudan daha yüksekte oldu. O yüzden namazımız olmaz. Ayaktayız. Okuduk. Şuraya oturuyoruz sandalyemize. Burada rükû niyetine biraz eğiliyoruz. Kalktık. Secde niyetine birazcık daha eğiliyoruz. Yani rükûyu da secdeyi de burada yapıyoruz. Rabbim Teala Hazretlerimiz kılmış olduğumuz namazlarımızı kabul eylesin.